Go, go, go.
Amına kodumun oğlu.
No.
Ya. Öldüm.
Ne güzel uçtun lan öyle.
Flash atsana oradan.
Tek yer mi?
Soldan short'a flash at. Yukarıdan bir flash at short'a.
Sakin ol, tamam ama.
Sol üstte.
Sakin ol tamam.
Ben vurmadım.
AK var.
Amına koyayım, niye silah değişti?
O ne kanka?
Yanlışlıkla vurdum.
Salak mı?
Orospu çocuğu mu kanka bu?
Adam çıktı bana yine vurdu. Amına koyayım, adam arkanızda.
Ya ne var bu amına kodumun Ege'si arıyor gene ya. Ne haber lan?
Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Amına koyayım,
Al battıktan sonra dedim söner diye.
Diğeri.
Unuttum pardon.
<laughs> Ne yapıyor lan bu salak?
Long çıkıyor galiba. Short smoke geldi.
Atacağım bombayı.
Bıraktım bunu.
<laughs> Ya.
Oo, nasıl ölmedin?
Çanlara
Yana gidiyorum Erdem, Erdem, Erdem gel.
Gördünüz değil mi?
Köpek ölüşü öldü.